Hayalinizde iki kişi canlandırın. Biri şimdiki sizsiniz. Diğeri de sizsiniz. Tek bir farkla. İkinci haliniz kendini daha iyi ifade edebiliyor. Bu ikinci halinizin okulunuzda, iş yerinizde, sosyal ve özel hayatınızda neleri başarabileceğini bir düşünün. Bir de geçmişte kendinizi iyi ifade edemediğiniz anları ve neler kaybettiğinizi hatırlayın. Aradaki büyük farkı anlayacaksınız. Ama üzülmeyin. Yazma ve yazdıklarımızı paylaşma alışkanlığı kazanarak kendimizi çok daha iyi ifade edebiliriz. Bu sözleri yıllar önce Michigan Üniversitesi Hukuk Fakültesi'nin online olarak sunduğu yazma kursunda Profesör Patrick Berry'den duymuştum. Bugün Huzursuz Beyin'de üç yıl düzenli olarak yazdıktan ve paylaştıktan sonra Berry'nin tamamen haklı olduğunu biliyorum. İster özel hayatınız, ister mesleki veya ilgi alanlarınız hakkında olsun. Eğer duygu ve düşüncelerinizi yazmak konusunda bir alışkanlık edinirseniz kendinizi çok daha iyi anlarsınız. Eğer bu yazdıklarınızı diğer insanlarla paylaşırsanız kendinizi çok daha iyi ifade edebilen bir insana dönüşürsünüz. Eminim bu varsayım size de makul gelir. Çünkü kağıt üstünde harikadır. Ancak bir süre sonra benim de zamanında içine düştüğüm gibi üç yanlış inancın pençesine düşebilirsiniz. bir. Yazarlık doğuştan gelir. Oysa benim doğal yeteneğim yok. iki. Yazsam bile kim beni neden okusun ki? Anlatacak ilginç bir şeyim yok. üç. Yazmak için motive olmam gerek. Oysa ben sürekli erteleyen bir insanım. Bu videoda bizi durduran üç yanlış inancı irdeleyip yazma ve yazdıklarımızı paylaşma alışkanlığı edinmek için yapabileceklerimizi konuşacağız. Ayrıca aşağıda bıraktığım bağlantıya tıklayarak sosyal medyada kendinizi daha iyi ifade etmek için kullanabileceğiniz bazı pratik ipuçlarını bulabileceksiniz. Eğer bunları uygularsanız eminim birkaç ay içinde kendinizi daha iyi ifade edebilen bir insana dönüşebilirsiniz. Ben Emre Özarslan, Social Brand'de sosyal medya uzmanıyım. Ayrıca iki bin yirmi yılından beri Instagram'da Huzursuz Beyin hesabında psikoloji ve felsefe ağırlıklı yazılar yazıyor ve her hafta salı günleri yaklaşık otuz bin aboneme e-posta bülteni gönderiyorum. Bu videoyu da ilk defa onlardan iki hafta uzak kalacağım okuyucularım için hazırladım. Dilerseniz başlayalım. bir. Yazarlık doğuştan gelmez. Dünyaca ünlü yazarlara yazma yeteneklerinin doğuştan mı geldiğini sorduğumuzda hemen hemen hepsi aynı yanıtı verir. Hayır, çok okudum ve çok yazdım. Aslında şaşırtıcı gelmemeli. Genetik faktörlerin daha belirleyici olduğu müzik ve spor gibi alanlarda bile en özel yeteneklerin her gün saatlerce çalıştığını biliriz. Buna rağmen nispeten daha az genetik faktörlere bağlı olan yazarlığı doğuştan yazma yeteneğiyle kutsanmış seçkin bir azınlığın yapabileceğine inanırız. Friedrich Nietzsche, İnsanca, Pek İnsanca adlı eserinde bu inancın kibirimizden kaynaklandığını iddia eder. Eğer birileri bizim yapamayacağımızı düşündüğümüz bir şeyi başarıyorsa bunu ya deha ile ya da tanrısal bir lütufla açıklarız. Bu sayede kendimize ben neden yapamıyorum diye sormamıza gerek kalmaz.
Birine doğuştan yetenekli dediğimizde aslında onunla yarışmamıza gerek olmadığını ima ederiz. Alman filozof şöyle der. Kibrimiz ve öz sevgimiz dehayı ancak kendimizden çok uzaklarda bir mucize olarak düşünürsek incinmeyeceği için ona tapınmaya meylederiz. Fakat bunu bir kenara bıraktığımızda ortada bir mucize yoktur. Bütün bu mucizeler düşüncelerini bir noktaya odaklayan, her şeyi o amaca dönük olarak kullanan, sürekli kendilerinin ve başkalarının içsel yaşamlarını hevesle inceleyen, her yerde örnekler ve uyarıcılar gören, malzemelerini tekrar tekrar düzenlemekten bıkıp usanmayan insanları hayal ettiğimizde açıklığa kavuşur. Hem yeteneğimiz olmadığından nasıl emin oluruz? Japon yazar Murakami, kişinin güçlü, kuvvetli bir yeteneği varsa bir gün mutlaka ortaya çıkar gibi inançları doğru bulmadığını söyler. Bazı yetenekler ancak uygun şartlarda ortaya çıkar. Bazı yeteneklerimizi fark edebilmek içinse derinlerimize inmemiz gerekebilir. Ama en önemlisi biz zaten en iyi yazar olmak için yazmıyoruz. Yazmak, duygu ve düşüncelerimizi dondurarak onları inceleme fırsatı sunuyor bize. Bu sayede bildiklerimizi toparlayabiliyor, onları farklı kategorilere ayırabiliyoruz. Ray Bradbury yazmaya başlayacak sıradan okuyucusuna şöyle der. En son ne zaman birisine karşı gerçek hayatta duyduğun nefret veya sevgin kağıda sızdı? En son ne zaman terk etmediğin bir ön yargını sayfaya bir yıldırım gibi fırlatmaya cesaret ettin? Hayatındaki en iyi ve en kötü şeyler neler ve ne zaman onları fısıldayarak veya haykırarak dışa vuracaksın? Ama onların ilhamları ve ritüelleri var. Yazarların enselerinde ilham perisiyle dolaştıklarını ve sadece o ilhamı hissettiklerinde yazdıklarına inanırız. Çünkü devlet memuru gibi saatlerce masa başında oturduklarını ve sürekli bir şeyleri karalayıp sonra çöpe fırlattıklarını düşünmek zihnimizde yarattığımız süper kahraman imgesiyle uyuşmaz. Onların süper yazma gücü ve bu gücü çağıran özel ritüelleri, giysileri, kalemleri, yerleri olmalıdır. Şair Taylor Mali bu inancın trajikomikliğini kendi ritüeliyle anlatır. Japon usulü el yapımı kağıtlarım ve iki yüz yıllık dolma kalemim var ve her sabah tabii ki üçüncü kez seviştikten sonra kendimi doğaya bırakır ve en az on kilometre koşarım. Döndüğümde kıyafetlerimden kurtulur, çırılçıplak vaziyette evin terasına çıkar, güneşin doğuşunu izler ve şiirlerimi yazmaya başlarım. Aslında sağ elimi kullanırım ama kendimi diğerini kullanmaya zorlarım. Çünkü bunun yaratıcılığımı artırdığına inanırım. Demeyi isterdim. Ama asıl yaptığım şey şu. Bütün gün bilgisayarımın önünde oturup acı çekiyorum. Stephen King ilham perisinin varlığını kabul eder. Ancak ona ulaşmamız için kendi mahzenimizde saatlerce çalışmamız gerektiğini söyler.
Bir ilham perisi var ama kanatlarını çırparak çalışma odanıza gelip bilgisayarınızın üzerine yaratıcı peri tozları serpiştirmiyor. O yukarıda değil, aşağıda yaşıyor. Evin mahzeninde takılmayı seviyor. Onun yanına inmelisiniz. İnince de yaşaması için odayı döşemelisiniz. İlham perisi oturup puro içerken bütün ağır işleri siz yapmalısınız. Sizce bu adil mi? Bence adil. Peki yazarların ilham dolu anları olamaz mı? Elbette olur ama zaten hepimizin olur. Ray Bradbury, ilham perisinin herkeste bulunan bilinçaltı dediğimiz olgunun yaratıcı boyutu olduğunu söyler. Ne ad verirsek verelim, yüceltiyormuş gibi yaptığımız, adına göstermelik mabetler yükselttiğimiz bireyin özü budur. Özgünlüğümüzün esasıdır. Çünkü dünyadaki herkesi birbirinden farklı kılan bir deneyimin algılanış, depolanış ve unutuluşunun da dahil olduğu toplamıdır. İlham vardır ama hiçbir yazar yazmak için ilhamın gelmesini beklemez. iki. Söyleyecek değerli bir şeyim yok. Friedrich Nietzsche eğitimci olarak Schopenhauer adlı eserinde çok ülke görmüş bir gezginden bahseder. Gezgini görenler karşılaştığı bunca insanın ortak özelliğini sorar. Tembelliğe eğilimliler diye yanıt verir gezgin. Nietzsche bu yanıtın eksik olduğunu düşünür. Tembelliğimizin de altında yatan görünmez bir ağırlık vardır. Cesaretsiz olmamız. Aslında her insan kendisinin benzersiz bir varlık olduğunu, bu dünyada bir eşinin daha bulunmadığını bilir. Bunu bilir ama bir suç gibi saklar. Çünkü yanındakinden korkar. Zaten filozofa göre sanatçı olanlar her insanın eşsiz bir mucize olduğuna dair o reddedilmiş hakikati keşfedenlerden oluşur. Sıkıcı olan tembelliğimizdir. Gündelik basma kalıp muhabbetlerimiz, herkesle hemfikir oluşumuzdur. Dürüst ve çıplak olduğumuzda karşılaşacağımız zorluklardan korkarız. Bu nedenle farklılıklarımızı kendimize saklarız. Ama her konuda değil. Aslında birçok konuda insanlarla paylaşım yaparız. Örneğin sosyal medyada yediğimiz birbirinden farklı yemekleri, içtiğimiz içecekleri, yaptığımız spor figürlerini, gezdiğimiz yerleri, hatta evlilik teklifleri gibi en özel anlarımızı sergilemekten kaçınmayız. Ama konu bizi farklı kılabilecek duygu, düşünce ve fikirlerimizi paylaşmak olunca sanki görünmez bir cin oturur boğazımıza. Miskinlik ardına saklanmış korku ve endişe bize söyleyecek değerli bir sözümüz olmadığını fısıldar. Sorduklarında benim söyleyeceklerim neden önemli olsun ki deriz. Nietzsche kendinden sıkılanlara şu öğüdü verir. Kitlelerin bir parçası olmak istemeyen insanoğlunun yapması gereken tek şey içinde olduğu rahatlığa son vermektir. Ona şöyle seslenen vicdanının sesine kulak versin. Kendin ol. Şu anda yaptıklarının, düşündüklerinin, istediklerinin hiçbiri değilsin.
İznim yok sanıyordum. Düz yazı konusunda gelmiş geçmiş en önemli kişilerden olan William Zinsser, genç yazarların kendisine sık sık ben kimim ki kendi düşüncelerimi söyleyeyim diye sorduğunu anlatır. Ben de onlara sen kimsin ki kendi düşüncelerini söyleyemeyesin diye yanıt veriyorum. Yalnızca bir tane sen varsın. Başka hiç kimse ne aynı şekilde düşünebilir ne aynı şekilde hissedebilir. Zinsser bin dokuz yüz yetmiş altı yılında basılan ve düz yazı konusunda başyapıt sayılan İyi Yazmak Üzerine adlı eserinde bizim de okullarımızda maruz kaldığımız sahneyi anımsatır. Ne zaman yazarlık eğitimi için bir okula gitsem aynı şey tekrarlanır. Öğrencilere yazmakla ilgili en önemli problemlerini sorarım. Öğrenciler de her defasında aynı yanıtı verir. Hocanın istediği konu hakkında yazmak zorundayız. Zinsser, iyi hocalar bunu istemez der. Hiçbir öğretmen aynı konu hakkında aynı kişi tarafından yazılmış yirmi beş tane aynı yazıyı istemez. Aradığımız şey, yani kağıtlardan fışkırmasını istediğimiz şey bireyselliktir. Sizi eşsiz yapan her ne ise onu görmek isteriz. Ama buna iznimiz olmadığına inanırız. Oysa ilgi çekici yazı samimiyette ve dürüstlükte gizlidir. İster çocukluk anılarımız, ister romantik hayatımız, ister siyasi fikirlerimiz veya gündeme dair düşüncelerimiz olsun, gerçek duygu ve düşüncelerimizi yalın bir şekilde paylaştığımızda her yazı ilgi çekici hale gelir. Samimi olan için konu bulamamak diye bir şey de olamaz. Flannery O'Connor'ın çok güzel ifade ettiği gibi çocukluğunu sağ salim atlatan herkesin geri kalan hayatı boyunca yazmaya yetecek kadar materyali vardır. Zinsser, başka insanların hayatlarını anlatarak para kazanan altmış beş yaşındaki gazeteci arkadaşına daha kişisel metinler yazması için baskı yapar. Adam en sonunda baskılara dayanamaz ve her sabah kendi hayatı hakkında bir şeyler yazmaya başlar. Hayatının o döneminde bile bu kadar özgürleştirici bir yolculuğa çıktığına inanamaz. Babası hakkında keşfedemediği şeyleri keşfeder ve şöyle der. Daha önce hiç cüret etmemiştim. Çünkü buna iznim olduğunu düşünmüyordum. Kendi hayatımıza cesur bir bakış her şeyi ilgi çekici hale getirir. Sende ne varsa onu ver. En az iki bin yıllık Kitab-ı Mukaddes'te güneşin altında yeni bir şey yok yazar. Yine de her sene birbirinden özgün binlerce öykü, roman, şiir, makale, senaryo yazılmaya devam eder. Sadece bunlar mı? Decathlon'un sitesindeki pamuklu bir çorap için yüzlerce kullanıcı yorumu bulunur. En çok ziyaret edilen sahibinden, N on bir, Trendyol gibi sitelerde milyonlarca yorum yer alır. Milli değerimiz Ekşi Sözlük yalnızca metin tabanlıdır. Kimse kimsenin başına yorum yapması için silah dayamaz. Ama insanlar yine de bu işi seve seve, üstelik bedava yapar.
Çünkü kitap, çorap, araba, yemek, ideoloji fark etmez. Düşüncelerimizi paylaşmayı ve başkalarının fikirlerinden yararlanmayı severiz. Zinsser, yazmak bir ego işidir ve bunu kabul etseniz iyi olur der. Yaptığımız her yorumla etrafa kendimizden saçarız. Sosyal medya var olma, tanınma, onaylanma ve sevilme arzumuzu diğer insanların ihtiyaçlarıyla birleştirebilme fırsatı sunar bize. Yani zaten her gün farklı yerlerde düşüncelerimizi ifade ederiz. Peki kendimizi rastgele forumlara veya gruplara saçmak yerine sosyal medya hesabımızı başka insanların da faydalanabileceği bir tür kendilik merkezine çeviremez miyiz? Psikologsanız gündelik hayatta karşılaştığımız psikolojik sorunları anlatabilirsiniz bize. Avukatsanız boşanmayı, vergiyi, anayasayı, bankacıysanız faizi, ekonomiyi anlatabilirsiniz. Kuşları biliyorsanız kuşlardan, pulları biliyorsanız pullardan, motorları biliyorsanız motorlardan bahsedebilirsiniz. Çok film izliyorsanız filmleri, çok kitap okuyorsanız kitapları, çok müzik dinliyorsanız şarkıları analiz edebilirsiniz. Hayatınızı kolaylaştıran ipuçlarını veya edindiğiniz tuhaf bilgileri paylaşabilirsiniz bizimle. Hiçbir özelliğinizin, yeteneğinizin, ilgi alanınızın olmadığına inanıyorsanız çocuk olmayı, sevgili olmayı, ebeveyn olmayı, vatandaş olmayı, çevreci olmayı, kibirli olmayı, stresli olmayı, yasta olmayı, kıskanç olmayı, birinci olmayı, ikinci olmayı, sonuncu olmayı anlatabilirsiniz bize. Kimse okumaz, kimse ilgilenmez diye düşünmeyin. Faydalı olduğuna inanıldığında Decathlon'daki pamuk çoraplara yapılan yorumlar bile okunur internette. Konusu ne olursa olsun her yazıyla kendinizi daha iyi ifade edebilmeye hedefleyin sadece. üç. İçimizdeki sabotajcı. Şimdi herhangi bir alışkanlık edinmeye çalışırken en sık karşılaştığımız dostumuzdan bahsetmemizin vakti geldi. İçimizdeki sabotajcıdan. Yazar Steven Pressfield, milyonlarca satan Yaratma Savaşı'nda ondan direnç olarak bahseder ve düşmanımız olduğunu söyler. Geçtiğimiz aylarda Netflix'te belgeseli yayımlanan psikiyatrist Phil Stutz'a göre o Part X'tir ve bizi potansiyelimize erişmekten alıkoyar. Şöyle der Stutz: Herkes hayatlarının bir döneminde içlerinde henüz keşfedemediği bir potansiyel olduğunu hisseder. Bazılarımız çocukları doğduğunda hisseder aslında daha fazlası olduğunu. Bazılarımız geceleyin yıldızlara baktığında. İyi haber, gerçekten sınırsız bir potansiyele sahibiz. Kötü haber, bunun için savaşmamız gerekir. Özellikle de bizi her adımda sabote etmeye çalışacak içsel mekanizmalarımızla. Bense onu daha çok manipülasyon konusunda uzman, aşırı evhamlı, yaşlı bir akrabamız gibi düşünüyorum. Bize direkt olarak yapma demez, bunun yerine bin bir yolla bizi manipüle etmeye çalışır. Onun en çok ortaya çıktığı durumları şöyle sıralayabiliriz. Yazı, resim, müzik, film, dans ya da yaratıcılık gerektiren herhangi bir çalışmaya giriştiğimizde, kar amacı gütsün veya gütmesin, herhangi bir iş kurma girişiminde bulunduğumuzda, Beslenmemiz veya sağlığımızla ilgili bir rejim veya spor programına başladığımızda, zararlı bir alışkanlıktan veya bağımlılıktan kurtulmak için adım attığımızda, yabancı dil, uzmanlık, mesleki eğitim gibi eğitimlere kayıt olduğumuzda, kendimizi ve hayatımızı değiştirmek için siyasi, ahlaki ya da manevi cesaret sergilememiz gereken bir dönemeçte içimizdeki sabotajcı ile karşılaşırız. Dikkatle incelediğimizde bütün bu durumların hepsinde ortak bir nokta olduğunu fark ederiz. Konfor alanımızdan çıkmak, kısa süreli hazları reddedip uzun süreli gelişim, sağlık ve en önemlisi bütünleşmeyi kovalamak. İçimizdeki sabotajcının özellikleri. bir. Görünmezdir. Ama onu hissedebiliriz. Bazen korku, endişe, kaygı olarak kendini gösterir. Bazen yorgunluk, rahatlama ve ferahlama isteği, bazen fiziksel, bazen cinsel açlık şekline bürünür. Ama en çok utanç olarak kendini gösterir. Bizi uzaklaştırmak için girmeyeceği kılık yoktur. En sık söylediği iki yalan ise enerjin yok ve rezil olacaksın yalanıdır. Enerjimizin olmadığına inandığımızda yapmamız gerekenleri yapmamak için bahane bulmuş oluruz. Rezil olacağımıza korktuğumuzda ise yapmamayı tercih ederiz. iki. Kaynağı içimizdedir. Bizi durduranın gürültü yapan çocuklarımız, ilgi isteyen eşimiz, gecenin köründe mesaj atan yöneticimiz, sürekli dışarıya çağıran arkadaşlarımız, siyasi partimiz, futbol takımımız, sosyal medya hesaplarımız olduğuna inanırız. Ancak bu faktörler içimizdeki sabotajcının kullandığı araçlardır yalnızca. Onları dönem dönem müttefik olarak seçer. üç. Sinsidir. Bizi uzun vadeli planlarımızdan ayırmak için ne gerekirse onu yapar. Yanlış yerlere yönlendirir, yanıltır, baştan çıkarır, detaylara boğar. Bazen bizden hiçbir şey olmayacağını fısıldar. Bazen zaten en iyisi olduğumuzu, çok da uğraşmamamız gerektiğini haykırır. Bazen iyi bir tatil hak ettiğimizi, bazen kimsenin bizi hak etmediğini, bazense bizim kimseyi hak etmediğimizi söyler. Bizi planımızdan uzaklaştırmak için ne gerekiyorsa onu yapar. dört. Evrenseldir. Herkesin içindeki sabotajcı farklıdır ama herkesin içinde illa vardır. Yazma alışkanlığı kovalayan, rejim yapmayı planlayan, alkolü veya sigarayı bırakan, İngilizce öğrenmeye çalışan, aktivist eylemlere katılma kararı alan, yani konfor alanını terk eden herkesin içinde farklı farklı güçlerde bulunur. O evrenseldir ama her birimizin içinde kendine özgü şekilde büyür. beş. Kaybolmaz. Uzun vadeli planlarımızı alışkanlıklara dönüştürdükçe direncin gücü azalır ama asla kaybolmaz. Ara vermemizi, kibirli davranmamızı bekler. Bu nedenle en çok da bitiş çizgisine yaklaştığımızda gücünü gösterir.
Ne zaman ben artık oldum desek, ne zaman ben artık çok uğraşmadan yazabiliyorum, ben artık sigarayı bıraktım, ben artık doğru besleniyorum desek ve kemerleri biraz hafifletsek sabotajcı oradan çıkar ve bizi eski halimize döndürür. Pressfield, Odysseys'in hikayesini hatırlatır. Kahraman yıllar süren zorlu maceralardan sonra evine dönerken şehrin ışıklarını görünce rahatlar ve uykuya dalar. O sırada adamlarından biri içinde altın var sanarak heybesini çalar ve açtığında rüzgar tanrısının Odysseys'e verdiği şiddetli rüzgarlar ortaya çıkar. Böylelikle gemi binlerce fersah geriye sürüklenir. Nasıl mücadele edebiliriz? Alışkanlığı kimliğe katmak. İçimizdeki sabotajcı ile mücadele etmenin en etkili yolu ona daha az alan vermektir. Bunu da yapmak istediklerimizi bir alışkanlığa dönüştürerek sağlayabiliriz. James Clear, atomik alışkanlıklarda alışkanlığın üç katmanı olduğunu söyler. İlk olarak sonuçları değiştirmeye çalışırız. Örneğin kilo vermek, yazı paylaşmak gibi. İkinci katmanda süreci değiştiririz. Spor salonuna yazılırız, yazma rutini oluştururuz. Üçüncü ve en derin katmanda ise asıl değişiklik gerçekleşir. Kimliğimizi değiştiririz. Sağlıklı insan, fit insan, yazar gibi. Clear, sigarayı bırakmaya çalışan iki kişiden bahseder. Biri kendisine sigara sunulduğunda hayır bırakmaya çalışıyorum der. Diğeri ise ben sigara içmem der. İkinci cümleyi kullanan kişilerin alışkanlıklarını sürdürme ihtimalleri daha yüksektir. Çünkü kimliğimize yönelik saldırıları daha ciddiye alırız. Dolayısıyla hedefimiz ilk sayıda kitap okumak değil, okuyan bir insana dönüşmek. Hedefimiz ilk sayıda yazı yazmak değil, yazan bir insana dönüşmek olur. Bunun için yazmayı kimliğimizin bir parçasına dönüştürmemiz gerekir. Pressfield buna profesyonel davranmak der. Nasıl ki her gün işe gidiyorsak yazmayı da hayatımızın günlük bir parçasına çevirmeliyiz. Elbette kimse günde sekiz saat yazmamızı beklemez. Aksine Stephen King ilk başlarda küçük küçük lokmalardan başlamamız gerektiğini söyler. James Clear her gün ayıracağımız iki dakikanın bile hiç yapmamaktan çok çok daha önemli olduğunu iddia eder. Çünkü iki dakika bile yazmış olmamız yazarlık kimliğimiz lehine attığımız oy anlamına gelir. Bu tür stratejiler başka bir nedenle işe yarar. İnşa etmek istediğiniz kimliği pekiştirirler. Üst üste beş gün spor salonuna giderseniz sadece iki dakika için bile olsa yeni kimliğinizin lehine oy kullanmış olursunuz. Sadece iki dakika için bile olsa endişeniz forma girmek değil, egzersizlerini atlamayan bir insana dönüşmektir. Bu vesileyle olmak istediğiniz insanı teyit eden en küçük adımı atıyorsunuz. En çok da bu nedenle ilham ve motivasyon gibi dışsal kavramlardan uzak durmamız gerekir. Çünkü onlar da sabotajcının müttefiğine dönüşebilir. Psikoterapist Russ Harris, Beynimiz o kadar akıllıdır ki önemli olan bir şeyi yapmamak için binlerce neden bulabilir. Bunların başında da ne olduğu belirsiz motivasyon bulamıyorum cümlesi gelir. Duygu durumumuzun, enerjimizin, psikolojik halimizin, yorgunluğumuzun işi yapmamıza engel olduğunu söyleriz. Yani şunu demek isteriz. Yapabilecek gibi hissettiğimde yapacağım. O ana kadar yapmayacağım. Yani o rahatlık alanına hapsoluruz. Belki de hislerimizden ziyade başka bir motivasyon kaynağı bulmalıyız. Örneğin değerlerimizi, örneğin olmak istediğimiz kişi. Nietzsche'nin sözlerine geri dönelim. Konu yazmak olunca ortada bir mucize yok. Düşüncelerini bir noktaya odaklayabilen, her şeyi o amaca dönük olarak kullanabilen, sürekli sürekli kendilerinin ve başkalarının içsel yaşamlarını hevesle inceleyen, her yerde örnekler ve uyarıcılar gören, malzemelerini tekrar tekrar düzenlemekten bıkıp usanmayan insanlar vardır. Umarım bu üç konu, yani yazarlığın doğuştan gelmediği, samimi ve dürüst oldukça her birimizin yazabileceği değerli şeyler olduğu ve her gün yazmaya alıştıkça içimizdeki sabotajcıyı da durdurabileceğimiz hakkında hemfikir olmuşuzdur. Sosyal medya için yazmak ve paylaşmak konusundaki diğer ipuçlarımı aşağıda bıraktığım bağlantıda bulabilirsiniz. İyi günler.